Vatan topraklarının dört bir yandan işgal edildiği bir dönemde Samsun'da yakılan özgürlük ateşi, Ankara'da milli iradeye dönüşmüş, Afyon'da büyük bir zaferle tanışmıştı. Bu topraklardaki son devletimiz Cumhuriyetimizi ilan ederken kurduğumuz hayalleri hamdolsun bir asır sonra gerçeğe dönüştürmenin şu anda eşiğindeyiz. Kaybedilen altın kıymetindeki yılların, heba edilen imkanların, yapılan zulümlerin hesabını en iyi Türkiye yüzyılına dört elle sarılarak sorabiliriz. Ülkemizin sadece geçtiğimiz 10 yılında olup bitenler dahi bu kadim mücadelenin ne kadar derin olduğunu, ne kadar acımasız yürütüldüğünü göstermeye yeterlidir. Üstelik unutmayın, derenin taşıyla derenin kuşunu vurma misali bu sinsi alçaklıkların hepsinde de kendi insanımız kullanıldı. Alevi Sünni dediler. Sağcı solcu dediler. İlerici gerici dediler. Kürt Türk dediler. Hep bizi birbirimize kırdırdılar. Sadece PKK ve FETÖ terör örgütlerinin ülkemize insani maliyeti bile tek başına onlarca yıla bedeldir. Türkiye bu tuzakları çözdükçe, içindeki mankurtları tasfiye ettikçe, gücünü harekete geçirdikçe adeta kendine gelmiştir. Hatırlarsanız bundan 12 yıl önce 2023 hedefleriyle milletimizin huzuruna çıktığımızda birileri kendi kıt aklınca bizimle dalga geçmişti. Aradan geçen yıllar boyunca azim ve kararlılıkla bu hedefleri birer birer hayata geçirerek işte bugünlere geldik. Sizlerle beraber geldik. Şimdi de Türkiye yüzyılıyla yeni ve daha büyük bir atılımın müjdesini sizlerle paylaşıyoruz. İnşallah 2023'te milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz destekten alacağımız güçle Türkiye yüzyılının inşasını başlatıp bu kutlu bayrağı gençlerimize teslim edeceğiz. Gençler, hanımlar sizden çok daha güçlü çıkıyor ha.
Maşallah. İşte 2023'e böyle yürüyeceğiz. Bizim büyüklerimizden devraldığımız Türkiye ile gençlerimize devredeceğimiz Türkiye arasındaki asırlık farkı akıl ve vicdan sahibi herkes görmektedir. Şimdi hazır mısınız? Gençler, Türkiye yüzyılı için hazır mıyız? Öyleyse 2023'e kadar hep birlikte gece gündüz çalışacağız. Hanımlar, Türkiye yüzyılı için hazır mıyız? Sizlerden de seçime kadar girmedik ev, kazanmadık gönül bırakmamanızı bekliyorum. Unutmayın, kale içeriden fethedilir. Öyle. Ne demek bu? Yani kalenin içinde kim var? Hanım var. Bayanlar var. Bayanlarla bu işi bitirdik mi 2023 bitmiştir. Samsun 103 yıl önce milli mücadelede yaptığı gibi Türkiye yüzyılının da öncüsü, müjdecisi, taşıyıcısı olacaktır. Kardeşlerim, yaklaşık yarım asrı bulan siyasi hayatımızın neredeyse her günü hangi sıfatla, hangi konumda olursa olsun hep milletimizin içinde ona hizmet etmekle geçti. Bu kardeşiniz 50 yıldır siyasetin içinde, 50 yıldır sadece halkıyla beraber yürüdü, halkıyla beraber yattı, kalktı ve dört bir yanını ülkemizin dolaştı. Buralara böyle geldik. Biz milletimize karşı daima hasbi olduk. Hesabi olmadık. Hep milletimizin diliyle konuştuk. Milletimizin sevinciyle sevindik. Milletimizin öfkesiyle öfkelendik. Ve Üstad ne diyor? Ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Öyle ithal danışmanlarla yürümedik biz bu yollarda.
Siz varsınız yeter. Siz varsınız yeter. Nedir o ithal danışmanlar filan falan. Geç o işleri geç. Gözümüz de kalbimiz de hep milletimize baktı. Hamdolsun geçtiğimiz tüm imtihanları istikametimizi bozmadan vermeyi başardık. Bu anlayışla Türkiye'yi bölgesinde ve dünyada dikkatle takip edilen, sözüne kulak ve tavrına önem verilen bir ülke haline getirdi. İşte Rusya-Ukrayna savaşı. Kim var ortada? Türkiye var. Türkiye var. Tahıl koridorunu biz açtık. Tüm dünyaya oradan tahıl gönderiyoruz. Şimdi yarın nasip olursa Sayın Putin'le, arkasından Sayın Zelenski ile görüşmeler yapacağım ve yine daha neler yapabiliriz bunları konuşacağım. Biz dünya ile beraberiz. İthal ürünlerle değil. Olay bu.